Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte herhangi bir süveterin cep kenarında oluşan yırtığı nasıl tamir ederiz onu göreceğiz. İlk önce cebi oradan sökerek uzaklaştırıyoruz ki makinamızın ayağı yerleşebilsin. Sizler bunu elde de yapabilirsiniz. Makinayla dikmiş olduğum yeri elde dikebilirsiniz. Sökerken de süvetere zarar vermemeye dikkat ediyoruz. Başka bir delik açarsak o zaman tamirimizin anlamı kalmaz. O nedenle dikkatli bir şekilde cebi oradan uzaklaştırıyoruz. Sökme işlemi bittikten sonra yırtılan yeri uzunlamasına olmak üzere dikeceğiz. O nedenle de makinenin altına tersinden yerleştiriyoruz. Tersinden dikeceğiz. İlk önce sıfırdan başlıyoruz. Yırtılan yer geniş olduğu için biraz genişletiyoruz içeri doğru. Daha sonra o yırtılan yerden geçtikten sonra sıfırdan bitiriyoruz. Bu başlangıç ve bitişler önemlidir. E, potluk yapmaması açısından sıfırdan başlayıp sıfırdan bitirmemiz önemlidir. Şimdi bu cebi tekrar sökmüş olduğumuz yere dikeceğiz. Bu şekilde iç kısmından dikeceğiz. Üzerinden dikiş olmasını istemiyoruz. O nedenle iç kısmından dikeceğiz. Tam eski yerine getiriyorum. Oraya yerleştirirken de dikmiş olduğumuz dikişin cebin iç kısmında kalmasına dikkat ediyorum. Orasını iğneyle tutturuyorum. Şimdi bu kısmı dikeceğiz. Makinenin altına yerleştiriyoruz. Ancak başka yerleri de birlikte dikmemek açısından makinenin ayağının altının boş olmasına dikkat ediyoruz. Aynen söktüğümüz yeri tekrardan oraya dikiyorum. Yani cebi oraya tekrar eklemiş oluyoruz tersinden. Düzünü çevirdiğimiz zaman hiç dikiş gözükmeyecek bu şekilde. Ters kısmından tekrardan dikiyorum daha sağlam olması için. Arkadaşlar, günümüzde hayat şartları çok ağırlaştı. O nedenle bu tür tadilatları her kadının yapması gerekiyor.
Bu şekilde gözüküyor. Şimdi ipliklerimi temizleyip cebin uç kısmını sağlamlıyorum ki elini cebine koyduğu zaman orası sökülmesin diye makinenin altına yerleştirip birkaç kez git gel yapıyorum. Bu şekilde orasını sağlamlaştırıyorum. Bir konuyu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Eğer bu konulara gerçekten ilgi duyuyorsanız, beni takip etmek istiyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi yırtılan kısmı tamamen kapattık. Ütülediğimiz zaman daha güzel gözükecektir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.